Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere şöyle güzel bir model göstermek istiyorum hanımlar. Şöyle bakın, gerçekten çok güzel bir model. Bunu bayan örgülerinde, mevsimlik örgülerde ve bebek örgülerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz hanımlar. Şöyle bakın. Ee, şöyle örgümün arka tarafı bu şekilde. Örgümüzün arka tarafında bütün ilmekleri ters olarak örüyoruz. Örgümüzün ön tarafında modelimizi kuruyoruz. Modelimiz şöyle on bir ilmekten oluşmakta ve bir tane de direkt ilmeği on iki ilmek ve katları olarak hesaplayacaksınız. Ve artı en son olarak üç tane ilmek ilave ediyorsunuz. Şimdi hanımlar, ben sadece şöyle iki tane model olarak başladım. iki dilim. On, onu da göstereceğim size. Ş-, e, uç kısmı şöyle bakın, dilim dilim. Buna lastik örmenize gerek yok. Bu şekilde de örgünüzü başlayabilirsiniz hanımlar. Evet. Dediğim gibi iki tane model olarak başladım. İki örnek başladım. E, alt sıraya bir sıra haroşa gittim hanımlar. Haroşanın üstüne modeli kuracağım. Aynen bu şekilde olacak. Uç kısımlarda böyle olacak. Dediğim gibi lastiğe gerek yok. Dilerseniz lastikle örebilirsiniz ama bu şekilde daha güzel duruyor. Bebek elbiselerinde, bebek eteklerinde de kullanabilirsiniz bu modeli hanımlar. Evet. Şimdi hanımlar on iki, on iki, yirmi dört, üç tane de ilave ilmeğim, yirmi yedi tane ilmek başladım. Bir sıra haroşa ördüm. Şimdi modelimizi kuracağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım hanımlar. Bir tane düz ilmek örüyorum. İpimi bu tarafa aldım. Şöyle şişime doladım, ajur doladım. bir, iki, üç, dört. dört tane ters ilmek ördüm. üç tane ilmeği şu şekilde birlikte topluyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört tane ters ilmek ördüm. İpimi diğer tarafa aldım, ajur doladım. Bir tane düz ilmek ördüm. Şimdi bir tane modeli kurmuş oldum. Şimdi ikinci modeli kuruyoruz. İpimi bu tarafa aldım. Ajur doladım. bir, iki, üç, dört. dört tane ters ördüm. üç ilmeğimi birlikte ters olarak şöyle ters örgü örer gibi üçünü birlikte topladım. Tekrar bir, iki, üç, dört tane ters ördüm. İpimi diğer tarafa aldım ve ajur doladım. Bir tane düz ilmek ördüm ve kenar ilmeği. Şimdi örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi bu tarafa alıyorum ve bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Dediğim gibi hanımlar, örgümün arka tarafında bütün ilmekleri ters olarak örüyoruz. Başka bir işlem yok. Modelimizi örgümüzün ön tarafında kuruyoruz. Şimdi örgümün ön tarafındayım ve bakın uç kısımlar belirmeye başladı daha ilk sırada. Şimdi tekrar örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ilmek ördüm. Hemen düz ilmekten sonra bir tane ajur doluyorum. Bir alt sırada ajur dolamıştım. Burada ajurdan olan ilmeğim var. Bunu düz olarak örüyorum. İpimi bu tarafa aldım. bir, iki, üç. üç tane ters ördüm. Alt sırada dört tane örmüştüm. Şimdi üç tane ördüm. üç tane ters ördükten sonra üç tane ilmeği birlikte tutuyorum hanımlar. Tekrar üç tane ters örüyorum. İpimi diğer tarafa alıyorum. Tekrar burada bakın ajurdan olan düz bir tane ilmeğim var. Bunu da düz olarak örüyorum. Ajur doladım. Bir tane düz ördüm. Şimdi bu düz bir tane düz ilmeğimiz, buradaki kenardaki düz ilmeğimiz, bunların hemen yani şurada mesela düz ilmeği ördükten hemen sonra ajur doluyoruz. Burada da bu düz ilmekten bir önce bir de sonra ajur doluyoruz. Ajurlarımız sadece oralarda var. Şimdi düz ilmeği ördükten sonra ajurumu doladım. Bir tane ajurdan olan düz ilmeğimi düz olarak ördüm.
İpimi bu tarafa alıyorum. Tekrar bir, iki, üç tane ters ilmek ördüm. üç tane ilmeğimi birlikte tutuyorum. Tekrar üç tane ters örüyorum. bir, iki, üç. İpimi diğer tarafa aldım. Ajurdan bakın oluşan ilmeğimi düz olarak ördüm. Ajur doladım. Tekrar bakın burada bir tane düz ilmeğim var. Bunu düz olarak ördüm ve kenar ilmeğimi örüyorum. Örgümün arka tarafındayım hanımlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi bu tarafa aldım ve bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet. Tekrar şöyle örgümün ön tarafındayım. Bakın hanımlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ilmeğimi ördüm. Ajur doladım. Şimdi burada düz iki tane ilmeğim oldu. bir, iki. İpimi bu tarafa alıyorum. bir, şöyle iki. iki tane ters ilmek ördüm. Tekrar burada üç tane ilmeğimi birlikte topluyorum. Bakın yerleri zaten belli. Şu ortadaki ikinci ilmeğim, ortadaki ilmeğim aşağıdan yukarı üç üç toplayarak geldiğim ilmeğim olmuş oluyor. Bakın şimdi tekrar üç tane ilmeği birlikte topluyorum. iki tane ters ilmek örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Tekrar burada bir, iki tane düz ilmeğim var. Düz olarak ördüm. Ajur doladım. Bir tane düz ajur doladım. Şimdi diğer örneğe geçtim.
Bir, iki tane düz ördüm. İpimi bu tarafa aldım. Bir, iki tane ters ördüm. Tekrar burada üç tane ilmeğimi birlikte topluyorum. iki tane ters örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. bir, iki tane düz ördüm. Ajur doladım. Burada bir tane düz ilmeğim var. Düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi ördüm. Sırayı tamamladım. Bakın hanımlar. Her sırada daha netleşiyor modelimiz. Şöyle. Şimdi örgümüzün arka tarafındayız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet. Örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ilmeğimi ördüm. Ajur doladım. Bir, iki, üç tane düz ördüm. İpimi bu tarafa alıyorum. Şimdiki sırada bir tane ters ördüm. üç tane ilmeği birlikte tutuyorum. Tekrar bir tane ters ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Her sırada bu ters sayıları birer tane eksilmiş oluyor hanımlar. Bu düz sayıları da düz ilmeklerimde birer tane artış oluyor. Şimdi bir, iki, üç tane düz ördüm. Şöyle bakın hanımlar. Ajur doladım. Bir tane düz ilmeğimi ördüm. Ajur doladım. Şimdi ikinci örneğe geçiyoruz. Tekrar bir, iki, üç tane düz ördüm. İpimi bu tarafa aldım. Bir tane ters, üç ilmeğimi birlikte tutuyorum. Tekrar bir tane ters. İpimi diğer tarafa aldım. bir, iki, üç tane düz ördüm. Ajur doladım. Bir tane düz ve kenar ilmeği. Örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum hanımlar. Şimdi örgümün ön tarafındayım. Tekrar ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ilmek örüyorum. Ajur doluyorum. bir, iki, üç, dört tane düz ilmek ördüm hanımlar. Şöyle bakın, üç tane ortada ilmeğim kaldı. İpimi bu tarafa aldım. Şimdi bu üç tane ilmeğimi birlikte tutuyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Tekrar bir, iki, üç, dört tane düz ördüm. Ajur doladım. Bir tane düz ördüm. Ajur doladım. bir, iki, üç, dört tane düz ördüm. İpimi bu tarafa aldım. Ortadaki üç tane ters ilmeği birlikte tutuyorum. İpimi diğer tarafa aldım. bir, iki, üç, dört tane düz ördüm. Ajur doladım. Bir tane düz ve kenar ilmeği. Bakın hanımlar, şöyle. Şimdi örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Evet. Şimdi modelimiz tamamlanmış oldu. Tekrar bir üstteki modeli kuracağız. Aynı buradaki gibi sıra tekrar yapacağız. Ben onu tekrar göstereyim size. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ilmek ördüm. İpimi bu tarafa alıyorum. Ajur doluyorum. bir, iki, üç, dört tane ters ilmek ördüm. Şimdi burada bakın bir tane düz var. Ortada üç topladığım ilmeğim, bir tane de düz bu tarafta var. Bu üç tane ilmeğimi birlikte topluyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört tane ters ilmek ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Ajur doladım. Bir tane düz ördüm. Ajur doladım. Pardon, ipimi bu tarafa alıyorum. Ajur doluyorum. bir, iki, üç, dört tane ters ördüm. Tekrar burada düz ilmeğim, düz ilmeğim ve ortadaki üç üç topladığım ilmeğim var. Bu üç tane ilmeğimi birlikte tutuyorum. bir, iki, üç, dört tane ters ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Ajur doladım. Bir tane düz ördüm ve kenar ilmeğimi örüyorum. Evet hanımlar, bakın. Şöyle model gerçekten çok güzel, kibar bir model. Evet. Aynen bu şekilde sıra tekrarı ile modelimiz devam ediyor. Ben şimdi bu ikinci e, modelin kurulumunu da yapmış oldum. Sizlere göstermiş oldum. Evet, umarım beğenmişsinizdir hanımlar. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir modelde görüşmek üzere, hoşça kalın.